Bismillâhirrahmânirrahîm. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Sana hamdolsun ki bizleri yoktan var ettin, bize iman nurunu lütfettin ve kalplerimizi hidayet yoluna eriştirdin. Bizleri yaratıp türlü nimetlerle donatan sensin. Her nefeste bize hayat veren, her anda bizi koruyan sensin. Şükürler olsun ki bizlere İslam gibi bir nimet verdin, Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem rehber kıldın, Kur'an'ı yolumuza ışık ettin. Allah'ım bizleri cehennem azabından muhafaza eyle. Kabir azabından, sırat köprüsünde düşmekten, amellerimizin boşa çıkmasından koru. Kalplerimizi imanla mühürle, dilimizi zikrinle süsle. Günahlarımızı affet, gizli ve açık işlediğimiz hatalarımızı bağışla. Bizleri affınla kuşat, rahmetinle örterek bağışlanmış kullarından eyle. Ya Rabbi, bizi cennet bahçelerine kabul buyur. Nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber haşreyle. Cennetinde bize ailemizle, anne babamızla, evlatlarımızla birlikte huzur içinde bir buluşma nasip eyle. Cennetinde Kevser havuzundan içenlerden, cemalini görenlerden, ebedi saadete kavuşanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Bizleri dünyada da ahirette de izzet sahibi kıl. Kalplerimizi İslam'a bağlı, ibadetlerimizi ihlaslı, niyetlerimizi temiz eyle. Bizleri Kur'an'a dost, namaza düşkün, zikre devam eden kullarından eyle. Çocuklarımızı ve neslimizi sana bağlı, yolunda hizmet eden, helalinden rızık kazanan, hayırlı ve salih kullardan eyle. Evlatlarımızı göz aydınlığı ve kalp huzuru kaynağımız eyle. Allah'ım mazlumlara yardım et. Zor durumda olan kullarını kurtar. Aç olanlara rızık ver. Hastalara şifa lütfet. Darda kalanlara genişlik, borçlu olanlara kurtuluş nasip et. Bize de onların yanında durma, onlara el uzatma imkanı ver. Bizi birbirine destek olan, birbirinin yükünü hafifleten, kardeşliğini güçlendiren kullarından eyle. Ya Rabbi, bizleri kötü insanların şerrinden, şeytanın vesvesesinden,